Lan ne oluyor? Ha. Okay. Potion. Aa, potion içtim, canım arttı. Let's go. Bir dakika. Kalkan kullanmam lazım yoksa zor. Ya bir siktir git lan.
Bir şey diyeceğim. Burada yaratık mı öldürmemiz lazım acaba? Getirsene o yaratığı be. Getir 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 getir.
Geleyim.
Lan oraya niye fırladın neyse ya. Semboller ne işe yarıyor acaba?
Four steps were to be taken in the correct order.
Ee, bak tek atıyorum easy. Bar bırak bana. Bak şimdi. Ee, aynen.
Geldi.
Öldü öldü. Bak öldü. Paramızı da aldık böyle. Ruh da aldım. Sıra sende kanka.
Oh.
Bir sen bir ben yapacağız.
Tamam. Sen hangisine bastıydın?
Hangimiz iyiyse. Ben şuna bastım. Sakın buna basma. Tamam güzel. Hmm, fuck.
Aa.
Aa! Neydi?
Şuna bastım. İlki o.
Bas. Ee, güzel.
Oh.
Aa şimdi bu mu bu mu? Çok büyük sıkıntı.
Bence soldaki.
Kanka. Allah büyüktür.
Helal olsun.
<laughs>
Bir şey demiyorum kanka.
Amına koyayım. <laughs>
Ne diyor?
O ne?
Arttırılmış atlama şansı. Onu al sen al.
At, atlatma şansı. Okey aldım.
Aynen.
Potion. Oh yeah. Amına. Da atrebe değiyordum porno. Hayır hayır. Kanka hasar yemeden gitmemiz lazım. O yaratık için. Yoksa sıçtık kanka. Üçüncü zindan çünkü çok sikecek yani. Hmm, şöyle basayım iki üç böyle. Arkandan aa. At bana şeyini. Sana oradan ne atıyorsun?
Bu oyun yapımcısını bir tık sikletmişler sanki. Oh shit. Oh shit. Oh yeah para. Onun sikim bir enchanted daha çıktı. Oy ne güzel blokluyorum. Amına koyduğumun çocuğu vuramıyor. Aa! Ha, tamam. Dedim onun içinden de yaratık çıktı amına. Patla lan. Onun koydum çocuğu. Çok gaza geldim. Quxu galiba ciddi oynuyorsun ha konuşmalarına göre.
Eee,
Ne oldu? Oğlum neredesin?
bir cevher taşı düşürdü oğlum.
Hmm.
Gidelim.
Yeah. Hmm. Hmm. Hmm.
Ama başka bir sinematik daha.
Lucy was barely containing her excitement as Margaret continued to train her patiently.
İşte yine aynı şey. Baksana hala ateş topu atıyorum şey ama.
When will be the time? When? She kept asking. To the excitable and talented child, few chores were as boring as practice.
Yeter yeter dur.
But the fire child still needed more.
Aha onu.
Some had invested this object with great power.
Aa!
Güzel.
Al.
Ben mi alayım?
Ha, sen al oğlum. Ben niye alacağım onu? Efe bassa. <laughs> Evet. Önden gitme. Önden giden pop.
Oo, aa, oo, aa.
Ananı sikeyim. Sakin ol, sakin ol. Bu ne lan? Sabit hızı yavaşça sağlık kaybederek kritik vuruş şansını artar. Büyük oranda ara, ara... Konuşamıyorum. Şunu sen okusana ama.
Sabit hızda yavaşça sağlık kaybederek kritik vuruş şansını ve hasarı büyük oranda arttır. Cazibe. Ne, ne ki bu? Al.
Canın çok kötü azalacak ama neyse. <laughs>
Mesela kullandım.
Oha. Katliam yapıyorsun amına. yirmi beş yirmi beş vuruyorsun. Vay amını sikeyim. yirmi bir. Ebenin amını. Dur dur sakin ol. Tamam sakin ol. Sa Aa! Pardon. Oğlum üç C üç C şeyim oldu, ruhum oldu. Bir şey yapak şunu. Lütfen mi sokacağım? Oğlum. Bak bak arkacı. Amını yolunu. Aç bakalım. Oy o ne? Götüne gitsin lan. Aa pardon kanka ya.
This monstrous creature shouldn't keep me from finding the cure for the little cub, the Bergson thought.
Kanka pardon. Ben ne yaptım? Oğlum aynı boss vardı. Öldü. Ama canım on dört değil. Bir tık seni korudum ya.
One fungus bulb harvested. Not the most pleasant of smells, but would give bite and power to any remedy.
Oğlum ikinci şekli niye boss ya?
Hold on just a little longer, young cub.
Ananı sikeyim öleceğim. Ah! Ama potion.
Bu arada ölmezsen iyi edersin.
Evet bir tık öyle olacak. Abi zehir mi o? Or. Lan level atlayınca korkuyorum artık amına koyayım ya.
Oh. Ben ölüyorum.
Hayda. Ama geçemeyeceğiz buraya ya. Burada bir tık bizi sikecek. Sakin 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 oyun oynaya geçeceğiz. Ya hızlı hızlı öyle amına koyayım yoksa canımız gidecek. Ne oldu?
Okey.
Gel gel. Şurada ne varmış? Gel bak.
Ay evet evet benim üç şeyim var, alacağım. Bir şeyler alak amına koyayım.
Ne var? Hasar alan düşmanlar ateşle yanar. Her yirmi beş öldürmede bir cevher taşı kazanırsın. Arttırılmış hasar, azaltılmış hareket hızı. Arttırılmış maksimum sağlık.
Kanka ben bunu alıyorum. Bu lazım bana.
Ben de onu aldım.
Okey. Okey. Tamam, boss'a bir tık güzel gideceğiz.
Şu an var ya hasarım otuz ila kırk arası falan.
Tamam. Kanka adam akıllı oynayalım. Ya adam akıllı diyoruz da.
Aldığım bir özellik yüzünden canım yirmide ama vurduğum hasar otuz ve kırk arası.
Abi yirmi can da çok düşük amına.
Evet. Çok tehlikeli bir şey yapıyorum.
Abi sıçtık. Ozan arkadan arkadan Ozan arkadan oynayacaksın. Önden gitme. Önden gitme.
Baksana kırk beş otuz bir arası vuruyorum. En az otuz bir vuruyorum. Yo, en az yirmi dokuz vuruyormuşum. Az önce yirmi dokuz vuruyordum.
Tamam sen rahat ol, arkamda oyna.
kırk dokuz, elli üç.
Chest. Arkamdan oyna da rahat rahat yapalım. Hmm. Bu ne ya? Kanka bunu alman lazım.
Evet, level atladım ben bu arada. Sabit dururken hasarım artar. Of, çok güzel.
Şansını arttırmak istiyor musun? Ananı sikim, zehir attı. Babanın kıllamını. Amına koyayım öleceğim ben de ya. Abi bu oyun o kadar konsantrasyon istiyor derken.
Düştüm ben.
Tamam sen sakin ol.
Kaç?
Abi nasıl ki amına koyayım ne oluyor? Dön.
İki tane kırmızılı gelmiş.
Dön dön dön. Dön dön dön. <laughs> Ananı sikeyim. Quxu şu an ne yaşıyorum bir Amına koyayım öldüm. İmkansız kesilme. İki tane kırmızı orospu çocuğu var.
Ya ben ok yedim de düştüm ya. Düşmeseydim büyük ihtimal öldürdük onları.
Oh. İkinci dungeon'da gittik bir daha amına. Ay üçüncü.